Ya ben köpeğe sordum.
Of.
Hem de bu geçen seferkinden büyük ya lan.
Evet, geçenkinden biraz daha büyük gibi geldi bana.
Aa, bu daha büyük.
Var rahat, var rahat.
70'i bilmem de 100'e yakın var.
Bu vallahi şuraya bak.
Oha lan.
Abi dev gibi bir şey bu ne ya?
Var ya şuna bak.
Şuna bak.
Abi köpek balıkları basmış Antalya'yı.
Oy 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 oy.
Şuna bak. Of.
Şuna bak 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 bak.
Of. Çek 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 çek. Melek gözünü tut diyor.
Dur abi biraz daha çekeyim. Oha.
Melek gözünü tut abi. Melek gözünü tut. Allah'ım şuna bak. Yüzlettir abi. Yüzlettir, bu ne ya? Of. Of.
Aa, bu daha büyük.
Var rahat, var rahat.
70'i bilmem de 100'e yakın var.
Abi vallahi şuraya bak.
Oha lan.
Yemin olsun var ya şuna bak.
Şuna bak.
Abi köpek balıkları basmış Antalya'yı.
Oy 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 oy. Şuna bak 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 bak.
Melek gözünü tut diyor.
Abi yemin olsun şuraya bak.
Dur abi biraz daha çekeyim. Oha.
Oha oha. Oha. Oha.
Aha, kopardı.
Kopardı gitti. Kopardı gitti abi.
Evet sevgili arkadaşlar. Yine bir balık günündeyiz. Açık denizdeyiz. Yanımda olan 3 arkadaşımla beraber balıktayız. Fakat yine bir talihsizlik yaşadık diyeceğim. Çünkü biz bu balıkları aslında yakalamak istemiyoruz. Çekmek de istemiyoruz. Fakat hayvan yiyor. Bugün yine bir dev bir tane köpek balığı çektik. Videoları da görürsünüz zaten. Geçen 2 gün öncekinden biraz daha büyüktü. Neredesiniz diye sorarsanız şu anda Beldibi açıklarındayız. Derinlik aşağı yukarı 130 metre civarında. Yani 130 metreden geliyor. Yani o kadar da korkulacak bir şey yok. Zaten çok açıktayız. Yanımdaki arkadaşlarım ben Akın Dinçer, Şahin Taş, Granit Mermer'den İlhan arkadaşım, Ersan Ekmek'ten Engin arkadaşımla beraberiz.
İlhan Şahin.
Zaten tek başına bu işin olacak gibi değil. Çok büyüktü balık. Zevkli, tamam, zevkimizi aldık, zevk aldık ama yani aslında bu balıkları da yakalamak istemiyoruz. Bizim amacımız diğer daha küçük balıklar, yiyebileceğimiz balıklar. Bugün de böyle geçti. Çok yorulduk. Herkese teşekkürler.
Çok devasa bir şey.
Dev bir köpek balığı.
Ah!
Emin abi arkaya gider misin? Ha, orada mısın? Çekiyor musun? Tamam.
Bu ne ya? Adam bunu da
Abi bu ne la?
Yüzeyle abi. Çok büyük abi ya. Çok büyük bir köpek balığı.
50 kiloyu geçik. Ne 50'si ya?
100 en az 100 kilosu var bunun.
Of, çok devasa. Bir daha abi. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha.
Lan saldırmasın bize.
Tamam.
Ah!
Az daha kaldır abi.
Of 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 of.
Arkadaşlar.
Kuzu olasıca.
Büyük. Çok büyük bir köpek balığı.
Lan kuzu olmasın.
Kuzu değil ya.
Abi misini elle tutmanı pek istemiyorum. Sakıncalı.
Of Allah'ım bu ne ya?
Bak.
Jaws.
Evet.
Vallahi Jaws.
Büyük bir köpek balığı geldi arkadaşlar.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Burada. Kopardı. Ve gitti.
Öf, kopardı gitti.
Ama iyi mücadele, güzel.
Güzeldi. Güzeldi. Harikaydı.
Oh.
Emin abi ıslandı.
Vay be.
En az 100 kilosu var bunun.
Çok devasa.
Abartıyorlar.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Lan saldırmasın bize. Vallahi Jaws.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Al abi.
50 kiloyu geçik.
Kuyruğunun ikinci yüzgecini göremedim.
Ne 50'si ya?
100, en az 100 kilosu var bunun.
Benim telefonda da bakın, benimki ufak olduğu için göremiyorum.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Dur.
Bir daha.
Lan saldırmasın bize.
Tamam. Tutmanı pek istemiyorum. Sakıncalı.
Of Allah'ım bu ne ya? Jaws.
Dur.
Vallahi Jaws.
Evet. Evet, bu köpek balığı, kum köpek balığı dediğimiz köpek balığı bu. Bizim bu bölgede var. Biz bu zaten bunların sık.